أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لتفتحن القسطنطينية ولنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah'ın lütfu ve inayeti, Cuma'nın huzuru ve bereketi üzerinize olsun. Bu mübarek vakitte, bu mukaddes mekanda hep birlikte tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Ayasofya Camii Şerifi, Kurban Bayramı'nın gölgesinin üzerimize düştü. Hac aylarından mübarek Zilhicce'nin 3. günü olan bugün yeniden cemaatine kavuşuyor. Milletimizin derin bir yürek yarasına dönüşen hasreti sona eriyor elhamdülillah. Hamdü senalar olsun Allah'a. Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve salaların yükseldiği gündür. Bugün bundan 70 sene önce hemen karşımızdaki Sultanahmet Camii'nin minarelerinin 16 şerefesinden 16 müezzinin Allahu Ekber sadalarıyla yeri göğü inlettiği 18 yıl ayrılıktan sonra minarelerimizin ezanlara kavuştuğu anın bir benzerini yaşadığımız gündür. Bugün müminlerin sevinç gözyaşları içinde kıyama durduğu, huşuyla rükûa vardığı ve şükürle secdeye kapandığı gündür. Bugün şeref ve tevazu günüdür. Bizleri böyle onurlu bir güne kavuşturan, yeryüzünün en mukaddes mekanları olan camilerde buluşturan ve Ulu Mabet Ayasofya'da huzuruna kabul eden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Habibi Kibriya Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama ve onların kutlu izinden gidenlere selam olsun. Fetih tasallut değil, ihyadır. Yıkım değil, imardır inancıyla Anadolu kapılarını milletimize açan Sultan Alparslan'a ve bu toprakları vatan kılarak bize emanet eden şehitlerimize, gazilerimize, coğrafyamızı imanla yoğuran tüm gönül sultanlarına selam olsun.